Oğlum bu nasıl at lan? Şunun güzelliğine bak. Uf, gözleri de değişik. Abi bu nasıl at? Oy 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 oy. Güzelliğine bak şunun be. Acayip bir şey oldu ha. Oğlum bu neymiş ya? Hey maşallah, şekle bak.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Bu garip atlara sahip olmak istiyorsun değil mi? Öyleyse videoyu beğen ve abone ol. Sonra da bu modun nasıl yapıldığını göstereyim. Eğer daha önce bizim Türkçe yamamızı kullanmışsan veya bizim mod manager'la bir mod kurduysan şu anda yapmış olduğum ilk etaptaki işlemleri yapmana gerek yok. Direkt dosyaları al sürükle bırak mevzusuna geçebilirsin. Ama beni ilk defa gördüysen ve benim mod manager'ımı ilk defa kullanacaksan burayı dikkatlice izle dostum. Önce aşağıdaki linkten Mod Manager'ı indiriyorsun. Sonra açıyorsun. Açtığın zaman böyle bir yer gelecek karşına, bir de bir klasör açılacak. Ve burada RDR2'nin nerede olduğunu sana soracak. Sen de buradan hemen RDR2'yi bulacaksın. Sonra buradaki rdr2 exe dosyasını seçip tamam diyeceksin. Sonra burayı şöyle indireyim. Böyle bir ekranda kalacaksın. Burada mod kura tıklayacaksın. Scripthook ASI Loader'ı kur diyeceksin. Lenny's Mod Loader'ı eğer oyunun orijinalse kur diyeceksin. Eğer oyunun crackliyse kocaman crackli yazıyor. Buna kur diyeceksin. Bunu kurarsan bunu, bunu kurarsan bunu kurmayacaksın yani. Ama bazı cracklilerde, yani yeni sürümler 14.91 olan sürümlerde bu crackli çalışmıyor. Bu orijinal olan çalışıyor. Crackli olmasına rağmen oyun. Bunu da dikkate alın. Sonra bunu yaptık mı burayı kapatıyoruz. Sonra bu Mod Manager'ı da kapatıyoruz ve aşağıda linkini verdiğim bu siteye geliyorsunuz. Buraya ücretsiz aboneliğiniz yoksa ücretsiz abonelik oluşturuyorsunuz ve sonra Fantasy Horses yazan yere geliyorsunuz. Burada bütün atların fotoğrafları var ve fotoğrafların altında da isimleri yazıyor. Mesela bu Astra'ymış. Nasıl güzel at. Bu Calestrina diye yazıyor. Tamam mı? Bu ne o? Karoid diye yazıyor. Crescent, Faun, Fox, tilki şekli. Fronit, bakın çok güzel bir at şekli bu. Midas, Nararis, Ominos, Hayalet, bak Phantom çok güzel. Pumpkin, bu ne? Rainbow, rengarenk. Zaten size ben şimdi bu Rainbow'u göstereceğim. Siz de aynı benzer şekilde hangisini istiyorsanız indirip kurabilirsiniz. Mesela şurada bir yıldırım vardı bak. Canavar gibi bir at şekli. Çok iyi. Şimdi burada Files'a tıkladım. Bakın bütün hepsinin ismi yazıyor demiştim. Gördünüz mü? Astra, Calestrina, Karoid. Ben burada ne yapacağım? Rainbow'u indireceğim. Bakın Rainbow'a geldim. Burada Rainbow. Manuel download diyorum. Yavaş indirme. Bakın zaten Rainbow gökkuşağı diye çevirdi. Yavaş indirmeye tıklıyorum ve indiriyorum. Ben bunu indirdim.
Şurada hemen bunu açıyorum. Şöyle açtım. İçini açıyorum. Mustang var, Arap atı var. Sadece iki tane atı değiştirebiliyorsunuz. Mustang ve Arap atlarını değiştirebiliyorsunuz. Onu da mod kurucusu bu şekilde yapmış. Eğer daha önce bir mod kurduysanız LML klasörünüz var demektir zaten. LML'yi açtık. Eğer içinde stream klasörü olan bir mod kurduysanız daha önce bu stream klasörünüz de var demektir. Eğer yoksa bunu sağ klik yapıp yeni klasör deyip bir tane stream klasörü açıp oluşturabilirsiniz buraya. Sonra bunu açıyorsunuz. Burada hangi atı değiştirmek istiyorsanız, Arap atı ise Arap atının, Mustang ise Mustang'in içine giriyorsunuz ve buradaki bütün dosyaları şöyle tutup buraya sürüklüyorsunuz arkadaşlar. Hedefteki dosyaları değiştir diyorum. Bende olduğu için değiştiriyor. Sonra kapatıyorum ve sonra oyunu açıyorum. Bakalım olmuş mu? Biliyorsun ki normalde envanterimize eklemek istediğimiz at ahırdan alınacak ya da doğadan bulunacak. Ancak ben şimdi Rampage Trainer'la spawnlayacağım göstermek için. Normalde Rampage Trainer'la spawnladığımız at oyundan çıkıp geri girdiğimizde bizim atımız olarak kalmaz. Bilginiz olsun. Evet, atı getirdim. Atımız bu. Mustang bu at. Gördüğünüz gibi şeyi de beyaz yapmışlar. Gördüğünüz gibi rengarenk bir at. Gözlerini de göstereyim size. Bakın gözleri rengarenk. Bunun için göz modu var. Onu kurmanız gerekebilir. Bazılarına gerekmiyor, bazılarına gerekiyor. Bilginiz olsun. Gözleri rengarenk. 10 numara 5 yıldız. Çok güzel bir at. Bu atı daha şaşalı bir hale nasıl getiririz? Şimdi size onu göstereyim. Rampage Trainer'ımızla. Rampage Trainer'ı deminki Mod Manager'la yükleyebiliyorsunuz. Türkçe olarak biliyorsunuz. Türkçe'ye çevirdik. Atımızın önce bütün istatistiklerini yükseltiriz. Şu an muhteşem hızlı bir ata dönüştü. Görünmez değil pardon. Asla dayanıklılık azaltma, asla düşme. At boyutunu 1.10 yaparız. Sonra her zaman sakin at yaparız. Alevli toynaklar yaparız. Ve her zaman temiz tut yaparız. Sonra Rampage Trainer'ı kapatırız. Atımız çok daha şaşalı bir hale gelmedi mi gerçekten? Çok güzel bir şekilde ya görünüyor. Ve burada yaptığım gibi aynı şekilde diğer renkleri de ekleyebiliyorsun. Modumuzu yaptığımıza göre videoyu beğenip abone olmayı unutma. Eğer bana daha çok destek olmak istiyorsan katıl üyesi olup ayrıcalıklardan da ayrıca faydalanabilirsin. Öyleyse görüşmek üzere. Keyifli oyunlar. Abonemsin kardeşim. Abonemsin. Ben de senin abonenim. Sana sesleniyorum. Twitch'e de gel. Discord'a da gel. Seninle işimiz var.